Her daim bir olmayı nasip eder inşallah. Hoş geldin kardeşim, geç.
Evet.
Tamam mı dışarısı yaz? Tamam. Yavaş yavaş o zaman şöyle bir şeyler söyleyelim lazım. Şimdi kardeşlerim, önce şöyle başlayalım. Rabbimiz lütfetti elhamdülillah. Geçen hafta çok güzel bir seyahat oldu. Ankara'ya ziyaret ettik. Mevlamızın lütfuyla güzel sultanları ziyaret ettik. O güzel yerleri gördük çok şükür. Oraları gezdik. Bütün ümmetten, tanıdıklarımızdan, eşimizden, dostumuzdan selam ilettik, hürmet ilettik. İnşallah Mevlam o yolları o giden kardeşlerimize ya da yahut işte gitmek isteyip gidemeyen kardeşlerimize de e, şahit kılsın ki cennete girmemiz için bir vesile, bir bahane lazım ya. İnşallah onlardan bir tanesi de o oluversin. Mevlam nasip ederse yeni yeni e, seyahatlerde yapacağımız zaman zaten birbirimizi mutlaka haberdar edeceğiz. Kardeşler şimdi şöyle düşündük, taşındık ne konuşalım ne edelim diye. Artık başımızdan yıllardır e, uğraştığımız, gördüğümüz, bildiğimiz, duyduğumuz mevzu varken başka bir şey konuşmaya gerek yok diye bir konu seçtik. Sohbetimize her zaman olduğu gibi soruyla başlayalım. Nasip olursa insanın en aziz varlığı nedir diye bir soru sorsak ne cevap verirsiniz? İnsanın en aziz olan varlığı nedir? İnsanın en aziz olan varlığı nedir?
İman.
İman. Başka cevap verecek var mı? İnsanın en aziz olan varlığı nedir?
Canıdır. Canı.
Canıdır diyor abimiz. Başka bir cevap verecek olan var mı?
Aklı olabilir mi hocam?
O da olabilir tabii. Akıl sağlığı da önemli değil mi?
Evet.
Ama en aziz olan varlığı herhalde canıdır. Çünkü canından daha ötesi yoktur yani vereceği. Var mıdır? Yoktur. Parasını pulunu verir, kaybeder. Ee, bunlar geri kazanılabilir. Sağlık yatar, tedavi görür falan ama canı gittiği zaman artık değil mi? Canı en aziz varlığıdır insan. İşte bu yüzden canını sahibine teslim etmenin adı da şehadettir. Çünkü en aziz olan varlığını sen, sana onu veren Mevlana, senin sahibine emaneti geri teslim ediyorsun. Bu bugün nasip olursa şehadetle ilgili bir iki bir şeyler konuşmak istedik. İnşallah, çünkü son zamanlarda özellikle hep duyduğumuz, yüreklerimizin yandığı ama kendisi için nasıl bir hal içinde olduğunu bilmediğimiz bir durum şehadet. Şehadet, şehitlik ne demek? Şehit. Şehadet. Şehitlik ne demek? Kelime manası olarak şehitlik.
Şahit olmak.
Şahit, neye şahit oluyor abi?
Şehadete, ölümüne.
Allah için ölüme şehadet oluyor.
Allah için.
Şehadeti oluyor değil mi? Başka bir şey söyleyecek olan var mı? Şehitlik ne demektir? Başka kelime manası olarak.
Şehit olan kişiye iki, bunu çok fazla şeyi var aslında, ee, cevabı olabilir ama iki cevabını öne çıkarmış alimler. Birincisi, şehit olacak kişi müşahade eder. Neyi müşahede eder? Şahit olur yani. Neye şahit olur? Daha ölmeden, daha ruhu çıkmadan cennetteki, cennetteki makamını görür ve o makamı gördüğü zaman şahit olur, müşahade eder.
Gideceği yeri. Niyetini alır hocam.
İşte şehitlik manası, kelime manası budur. İkinci bir e, cevap da şöyle diyor alimler. Şehit olacak kimsenin etrafında melekler dolaşır. Hani geçen haftalarda bir konuşmuştuk ya, hani ateş atıyorlardı da daha e, ateşe düşmeden canını Mevlamız kabz ediyordu da hissetmiyordu. Aynen öyle. Şehit olacak kişinin de daha o mermi, kurşun, silah, bomba her neyse kendine isabet etmeden Allah Teala Hazretleri o meleklerin vasıtasıyla ruhunu kabz eder ki o acıyı, o elemi, o kederi şehit yaşamasın diye. Dolayısıyla bunlara şehadet, şehitlik diyor. Şimdi elbette bunları konuşmak, bunları okumak, bunları duymak güzel. Müjdeler, inanılmaz müjdeler var. Bunlar tamam ama geride kalanların hayatları çok zor İsmail abi. Yani düşünsene yirmi yaşına kadar yetiştiriyorsun delikanlı. Rabbim herkesin evladını kimse kimseye sınamasın. Evladıyla imtihan zordur yani. Şurada bakıyoruz hepimiz çoluk çocuk sahibi insanlarız. Evlat acısı da zor, evlat da imtihanı da zor. Düşünsene yirmi yaşına kadar veya otuz yaşına kadar büyütmüşsün. Bir şeyler olmuş. Değil mi abi? Evlenmiş veya işte tam o arifedeyken bir telefon çalıyor gecenin üçünde. Oğlum şehit oldu, işte şöyle oldu, böyle oldu. Onun için geride kalanlara Mevlam ne kadar dua etsek, ne kadar e, onlarla bir olsak bile ateş düştüğü yere yakar. Biz onların acısını paylaşamayız. Başımıza gelmeden bilemeyiz. Ama bizim imanımızı gereği de şehit olanın e, şehadetin ne demek olduğunu inandığımız için de gidenin yerinin rahat olduğunu bildiğimizden dolayı da bir nebze kendimize bir teselli buluyoruz. Abi hoş geldiniz. Buyurun. Aleykümselam. <clears throat> Kardeşlerim, şehit olan insana Mevla Teala Hazretleri altı tane haslet verirmiş. Altı haslet. Şehit olan insana. Bir. Bunları sırayla şöyle söyleyelim. Birbirimize inşallah şehitliğin ne demek olduğunu anlamamız açısından. Birinci hasleti, şehit olan insana mermi, silah, bomba, kılınç, füze her neyse şehit oluyorsa değdiği anda, yani ruhu vücudundan ayrıldığı anda bütün günahlar affediliyor. Birinci hasleti bu. Şimdi burada bir parantez açmak lazım. Kara şehidi olanlar, karada şehit olanların kul hakları hariç. Karada şehit olan adamın kul hakkı hariç, şehit olduğu anda bütün günahlar affediliyor. Mevlamız diyor ki kul hakkına ben karışmam. Havada ya da denizde şehit olan birisi varsa onlara Mevla Teala şöyle söylüyor. Kul hakkını da ben üstleniyorum.
Bunun sebebi nedir diye insanın aklına bir soru geliyor. Hani kara, hava, su ne alakası var dediği zaman havada ya da denizde şehit olmak biraz daha zor değil mi aslında? Düşünsene geminin ortasında, işte suyun ortasındasın. Tutunacak bir dalın yok. Sana müdahale edecek bir pozisyon yok. Denizin tam ortasındasın. Herhalde Allahu alem şehadete yürüyüşün biraz daha meşakkatli olur değil mi? Hatta alimler şunu söylüyor bak, daha incesini söyleyeceğim. İki kişiyi vurmuşlar. İkisi de sekaret anında, ikisi de vefat edecek. Bir tanesini yetişmişler, bir damla su vermişler, o bir damla su içmiş. Diğeri o bir damla su içmeden şehit olmuş. İkisi de şehit olmuş. Suyu içmeden şehit olanın makamına öbürü yetişemiyor. Ya böyle bir ince çizgi. Dolayısıyla hava ya da deniz yoluyla şehit olanın Mevla Teala Hazretleri kul hakkını da üstleniyor. Orada kul hakkını da gideriveriyor. Birinci haslet bu. Yani şehit diye verilen altı hasletin bir tanesi bu. İkincisi, şehit olan biraz önce bahsettiğimiz gibi daha öldüğü anda cennetteki o nimetlere, o gark olacak, o kendisine verilecek olan nimetleri müşahede ediyor yani. Ne yapıyor abi? Görüyor. Daha ölür ölmez, şehit olur olmaz görmeye başlıyor. Kime nasip olur bu Hasan abi? Hadi trilyonlarca para toplayalım aramızda. Diyelim ki Ahmet Sabri, Mehmet fark etmez, Adil, Özgür kimse vefat edeceği anda trilyonlarca parayı yanına koyalım mı? Diyelim ki bu adam nereye gidecekse görsün. Böyle bir şey var mı? Mümkün değil, değil mi? Ancak bu güzelliği nasip olana Mevla Teala Hazretleri müşahede ettiriyor. İkinci özelliği buymuş. Ölmeden cennetteki makamın mevkisini görür. Üçüncüsü, bu şehit olan adam, <clears throat> kişi kesinlikle kabir hayatı diye bir şey görmüyor. Kabir azabını demiyorum bakın. Kabir hayatı yok yani. Ne zaman öldüm, ne zaman geldim, ne oldu, ne bitti diye böyle bir arada bir durum yok. Bu şehitlere verilen güzelliklerden bir tanesi, verilen nimetlerden bir tanesi de üçüncü nimette kabirde herhangi bir azabı geçin, kabir hayatıyla ilgili herhangi bir durum yok. Dördüncüsü, kıyametteki o mahşer alanını konuştuk daha önce, okudunuz biliyorsunuz. Kıyametteki o çetin zamanlar, kıyametteki o sıkıntılı zamanlarda şehitlerin haberi dahi olmuyor. O kıyametteki zor zamanlarda şehitler Allah-u Teala Hazretleri'nin arşının altında gölgeleniyorlar. O kadar onların güzel yetkileri var. Bu dördüncü. Beşincisi, şehidin sadece başına giydirdiği taç var. Demek ki bir taç giydiriliyor. Şöyle bir taç, artık nasıl bir taçsa, pırlanta gibi mi, parlak mı, nur mu bilmiyoruz. Şehit olanın tacı, başına giydirilen tacı dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır diyor Peygamber Efendimiz. Dünya ve içindekilerden daha hayırlı olan bir taç nasıl bir şeydir ki? Hangi zarafta satılır ki? Gitsek, alsak, fotokopisini çeksek, resmine baksak da biz de aynısını yapsak değil mi abi? Kopyalasak. Yok böyle bir şey. Adam şehit olduğu andan itibaren, en iyisini Mevlamız biliyor tabii. Bu taç bu zatın kafasına geçiriliyor ve diyorlar, diyor ki o kafadaki duran o taç Dünya, bak biz dünyaya nasıl ölüyoruz değil mi abi? Dünyaya tapıyor hatta insanoğlu. Dünya ve içindekilerden daha hayırlıymış. Kafasına giydiği taç. Nasıl bir taçsa. Hasan abi bu nasıl bir taçsa o daha hayırlı, daha öndeymiş. Altıncı haslet de şehit olan bir kişiye Mevla Teala Hazretleri yetmiş kişiye ayrıyeten şefaat hakkı tanıyor. Şimdi kardeşlerim insanlık alemini konuşalım. İns- e, şehadet tarihini konuşalım. Şşş, İlk insan nerede başlıyor hadise? Hazreti Adem Efendimizin yaratılışı, Hazreti Havva Validemizin yaratılışı ve sonra ilk şekilde dünya zindanına gönderilişleri değil mi? Dünyaya geldikten sonra tabii ne oluyor Mevlamızın izniyle? Çoğalmaya başlıyorlar. İki evladı var. Hepimizin bildiği. İsimlerini hemen söyleyelim.
Habil ve Kabil.
Habil ve Kabil. Hangisi iyi adam, hangisi kötü adam?
Habil iyi olan.
Habil iyi adam, Kabil kötü adam değil mi? Kıskandı şu oldu bu oldu. Bir şekilde Kabil Habil'i katletti. O zaman diyebilir miyiz ki Hazreti Habil diyelim artık. Dünyadaki ilk şehit diyebilir miyiz? Suçsuz günahsızdı. Tek derdi kıskanılmaktı ve şehit oldu. O günden bugünün sabahına kadar, hatta kıyamet sabahına kadar hak üzerine ölen, tabi gerçek şehitlerden bahsediyoruz. Her birisini bir düşünün. Milyar insan var mıdır Hasan abi? Vardır değil mi? Belki daha fazladır. Ne de milyar canım, daha fazladır. Her birine en az yetmişer tane ki bu işin içerisinde sultanlar da var. Sahabe efendilerimiz var, büyükler var. yetmişer tane şefaat hakkı verildiğini düşünün. O zaman herhalde sadece bizim birazcık düzgün kul olmamız lazım onların şefaati için değil mi abi? İşte kardeşlerim bu yüzden şehadetin ne olduğunu, şehitliğin ne olduğunu, şehitlik makamının ne olduğunu bilir, saygı duyar. Onları her yerde hatırlarsak inşallah onlar da bizi mahşerde hatırlarlar abi. Bakın mahşere nasıl geliyorlar? Birkaç örnek vereceğiz ama mahşere şehit nasıl geliyor? Mahşer alanına toplu gelirlermiş hacı abi. Kılınç diyor bak, silah falan değil, kılınç. Ellerinde kılınç, kılıncı şöyle omuzuna koyarlarmış kılıncı. Kılıncın ucundan kan akar. Kendi kılıncın ucundan kan, kan akar ve o şekilde gelirler. Derlermiş ki ya bunlar kim? Bunlar nedir böyle ellerinde kılıç, kan? Yani nereden geliyor bunlar? Cevaben şunu duyarlarmış. Onları ellemeyin. Onlar hiçbir zaman ölmediler ki zaten. Allah Teala katında rızıklandırılmışlardı. Onları açıverin girsinler cennete. Yani şehadetin öyle nimetleri var ki birazdan bir şeyler daha konuşacağız. Orada daha net anlayacağız inşallah. Demek ki onların özel bir yetkisi var. Peygamber Efendimizin şöyle bir e, hadisi var kardeşlerim. Peygamberlikle şehitlik arasında bir tek fark varmış. Hadi bunun cevabını verelim. Ben de bir çay içeyim. Peygamberlikle şehitliğin arasında bir tek fark varmış. Neymiş? Peygamberlik makamı. Anlatabiliyor muyum? Büyüklük olarak ya, şey yapmayın, düşünmeyin. Haşa, peygamberlik makamı gibi haşa o değil demek istedim ama arada bir tek makam
Fark.
Fark kalıyor. O da peygamberlik, vahiy. O kadar yakın. Şehitlerin yakınlığı kadar başka bir şey yakın değil peygamberlere. E, Efendimiz'e, Peygamber Efendimiz'e. Şehitlerin efendisi kimdir diye sorsak
Hazreti Hamza.
Hazreti Hamza'mızdır değil mi?
Hazreti Hamza.
Rabbim şefaatine nail eylesin.
Tamam.
Hazreti Hamza'mız şehitlerin efendisi değil mi abi? O zaman bu şehitler ordusu başında bir komutanla beraber belki ötelerden bize bakıyorlar şimdi.